Evet, şimdi de Kahta ilçesine doğru yol alıyoruz. Bakalım karşımıza neler çıkacak efendim.
Narı, cevizi, bademi ünlü Kahta'dayız şimdi de. İbrahim Yusuf Turanlı deneyimli bir yerel yönetici. Kendisiyle projelerini konuştuk ve yöreyi bizlere anlatmasını istedik. Röportajımız öncesi Başkan İbrahim Yusuf Turanlı'yı sizlerle tanıştıralım. İbrahim Yusuf Turanlı 1966'da Adıyaman Kahta ilçesinde doğdu. İlk orta ve lise eğitimini Kahta'da tamamladı. 2006-2008 yılları arasında AK Parti Kahta İlçe Başkanlığı'nı yürüttü. 2009 seçimlerinde Kahta Belediye Başkanı seçildi. 5 yıl boyunca belediye başkanlığı görevini yürüttü. Ara verdiği görevine 2019 mahalli seçimlerinde ikinci kez Kahta Belediye Başkanı seçilerek devam etti. Turanlı evli ve 6 çocuk babasıdır. Şimdi sohbetimize gidiyor, sözü Meltem Dikici'ye bırakıyoruz.
Kahta'yı bir tanıtalım efendim. Neler çıkıyor karşımıza?
Yani Kahta deyince öncelikle insanların hoşgörüsünü ifade etmek istiyorum. Hakikaten çok güzel bir şey doğasıyla, yapısıyla. Kahta 1923'te ilçe oluyor. Yani Cumhuriyet'le birlikte ilçe oluyor. Tabii Kahta'nın eski yerleşim yeri eski Kahta'dan Kahta'ya göç ediliyor. Ve dolayısıyla ilk ismi Kölük. Şu anki ismi de değiştirilerek Kahta oluyor. Kahta denilince akla tarihi ören yerleriyle, inanç turizmiyle ve bununla birlikte kendi mahsulünü yetiştirebilen, Kahta'da işte daha önce tütün çok meşhurdu, tütünümüz çok meşhurdu. Fakat tütüne alternatif badem, ceviz akla geliyor. Bunun yanında nar da tabii mahsul olarak narın sezonu olmadığından dolayı soframızda bulunmuyor ama badem, ceviz Kahta'ya mahsus bir şeydir.
Genelde kimler yatırım yapıyor ya da neler yatırım olarak karşımıza çıkıyor burada?
Genelde tekstilciler bu bölgede yatırım yapıyor. Ama biliyorsunuz Adıyaman'ın mermeri de meşhur. Mermer işletmeciliği de var. Tabii bunun yanında başka meslek grupları da OSB'de işlevini sürdürüyor. Ama bölgenin en büyük şeyi, çalışma şeyi tekstil üstüne. Ve tekstil bu bölgede yaygınlaşmış ve ciddi yatırımcılarımız var.
Nasıl bir vizyonda ilerliyor Kahta? Ya da siz bu dönemde nasıl bir vizyonla ilerleteceksiniz Kahta'yı?
Yani Kahta ölçeğine baktığımız zaman büyük bir nüfusa sahibiz. Çok ciddi bir göç aldı ve bu göçle birlikte Kahta'nın sınırları içinde eksik kalmış hizmetler var. Güzel hizmetler yapılmış, bu inkar edilemez Kahta'da hakikaten, ama arzu edilen hizmetlere tamamen ulaşılmamış. Hedefimiz, amacımız arzu edilen hizmetlere ulaşabilmenin gayreti içinde olmak. Ve biz seçim zamanı bir önceki başkanlığımın deneyiminden almış olduğum tecrübeyle bu dönem eksik bıraktığımız şeyleri o zaman halkımıza vaatlerde bulunduk. Biz kazandığımız takdirde eksik bıraktığımız projeleri bundan sonra devam ettireceğiz diye. Halkımız da teveccüh gösterdi ve halkıma bahsettiğim projelerin şu an %30'unun üstünde fiziki bir yapılaşmayı başlatmışız. Temennimiz 2 ay içinde %30'unu hayata geçirtmek. Bu demek oluyor ki bahsettiğimiz %100 projemize 5 yıl içinde ulaşabileceğimizi temenni ediyorum. Ve bununla birlikte Kahta'nın vizyonunun çevresinin 5 yıl gibi kısa bir sürede en azından bu değişikliği fark ettirebilecek bir şekilde hizmet ettireceğimden eminim.
Bu dönemde peki bu projeler içerisinde neler ön planda olacak?
Yani şu an bölgenin şehirleşme adına bahsettiğimiz projelerde ilkini insanlara verdiğimiz değerin bir benzerini hayvanları da önemsedik. Onlar için bir hayvan barınağı inşa ettik. Şu an faaliyette. Altyapısıyla birlikte biz bir yolu yaptığımız zaman öncelikle altyapıyı önemsiyoruz. Yani o yolun kalıcı olması için altyapının da bitirilmesi lazım. Ve şu an Yavuz Selim Mahallesi'nde bu çalışmalarımızı başlattık. Altyapısıyla birlikte işte altyapısından bahsederken suyu, doğalgazı ve kalıcı bir altyapı bozulmayacak bir şekilde inşa ediyoruz. Ve kaldırımlarıyla birlikte bütünlüğünü sağlayıp yolu hizmete sunduk şu an. Tabii bununla birlikte halen yolu olmayan mahallelerimiz var. Bununla ilgili de kendi sati kaplama aracımızı aldık. Yani belediyenin araç filosuna sati kaplama aracımızı kattık. İnşallah kısa bir sürede hedefimiz 2 yıl içinde Kahta'nın ulaşılmamış cadde sokağı kalmayacak. Böyle bir hedefimiz var. Bunun yanında bir hayvan pazarını yapım inşaatına başladık. Semt pazarının yapım inşaatına başladık. Hedefimiz bu yıl içinde bu başladığımız projeleri bitirmek.
Kadınlara yönelik ne gibi mesela burada projeler düşündünüz? Mutlaka kadınlarımız çünkü önemli her yerde.
Yani kadınlarımız olmazsa olmazımızdır. Her şeyden önce bizim varlığımıza vesile olanlardır. Dolayısıyla kadınların hayatımızda ayrı bir yeri vardır. Bayanlara yönelik bizim planlamamız tabii bölge halkının, bayanın sosyal olamama gibi bir sıkıntısı var. Ama biz bunların daha çok gezebilmeleri ve civar illeri ziyaret edebilmeleri için belediyeye ait iki tane aracımızı dizayn ettirdik. Bizim sosyal kart projemiz vardı. Dar gelirli vatandaşlarımızın, tabii dar gelirliden bahsederken direktmen bayanlara yönelik bu kart projemizi bayanlara tahsisini sağlamak, bayanlar kendi ihtiyaçlarını o kart projemizde teminini sağlamaktı. Buradaki hedefimiz de dar gelirli vatandaşımızın belediye olarak katkı sunup ve o katkıları kendi ihtiyaçları doğrultusunda değerlendirmelerini sağlamak. Mesela bizim bu koronavirüsten dolayı en çok eve kapalı kalanlar bayanlar oldu ve bir de 65 yaş üstünde oldu. Biz bunlara yönelik başlatmış olduğumuz projeler daha huzurlu bir ortam sağlamak için çocuklarına evde kal kitap oku kampanyasını başlattık. Yani biliyorsunuz bayanların en büyük sıkıntısı çocukların evde kapalı kalmasıyla birlikte onlara yaratacağı sıkıntılar. Ve onlarla ilgili evde kal kitap oku projesini başlattık. Ve ciddi de bir dönüş olarak da memnuniyet dönüşleri de oldu bize. Tabii bayanlara yönelik daha çok işler yapmamız gerektiğinin de farkında, bilincindeyiz. Ama bunu yaparken de parklarımızda olsun, yeşil alanlarımızda olsun, bayanların sosyal aktivite, faaliyet yapacak yerlerde düşünülerek yapılıyor. Evet, buradan tüm dünyaya sesleniyorum. Kahta nezih bir ilçe, yaşanılabilecek bir yer. Dışarıdaki, yurt dışında bulunan hemşerilerimiz, dolayısıyla yabancı kardeşlerimizi Kahta'ya davet ediyoruz. Çünkü Kahta'da her şey var. Doğasıyla, inanç turizmiyle ki bunlar yetmezmiş gibi dört mevsimi bir arada yaşatan ve Akdeniz iklimiyle aynı iklimi taşıyan bir ilçeyiz. Ben dışarıdaki yaşayan bütün hemşerilerimizi, kardeşlerimizi Kahta'da ne ararlarsa bulabilme imkanının olduğunu ifade etmek istiyorum. Ve burada Kahta'ya bütün yabancı olsun, yerli turistlerimiz olsun davet ediyoruz.
Evet, özellikle ceviz
Ve Tabii bir de nar. Nar mahsulü olarak şu an bulma imkanımız olmadığı için nar bu bölgenin en güzel meyvesidir. Onu ifade etmek istiyorum. Çünkü yerli narımız kendine mahsus bir tadı vardır ki çok zor bulunan bir nar. Herkesin tatmasını istiyorum.
Evet. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun efendim.
Sağ olun.
Başarılı günler diliyoruz. Evet, yayınımız devam ediyor sevgili seyirciler.
Sağ olun.
02 Pusula İnşaat Mühendislik bünyesinde Osmanlı konutlarının sunduğu Meltemle Zirvedekiler devam ediyor.